İyisiyle ve kötüsüyle. Bu işi sevmese bu iş yapılmaz. Sen şimdi kafan aşağı düştüğünde futbolcu onu hissediyor. Böyle yani heyecandan ben Samsunspor'un A takımın odasında malzemelerini taşıma gururunu yaşıyorum. İsmim Orhan Üren, yaşım elli iki. Samsunspor'a başlamam da tamamen bir tesadüfle alakalı. Kendim bir arayış içindeydim o zaman gençlik yıllarımızda yirmi dört yirmi beş yaşlarında normal ve sigortalı gibi türü bir iş bakmak babında bir arkadaşımın yanına ziyaret amaçlı gitmiştim. Benim yerime çalışan arkadaşın dağ tesisleri açılmıştı o zaman altyapıda. O yıllarda P A F takım vardı. Profesyonelliğe aday diye bir futbol takımımız vardı. Şimdi isimleri değişti tabii ki. Oradaki arkadaşın takımla beraber dağ tesislerine geçince orada bir boş kadro açıldı. Ben de iş arayışında olduğum için yani Samsunspor hayalimdeki, çocukluk hayalimizdeki Tanju Çolak'ın top oynadığı dönemlerdeki hevesimiz ve Samsunspor'a başlamak bizim için yani büyük hayaldi. Ama tesadüflerle başladık ama çok güzel oldu. Oyuncularla ilişkilerimiz gerçekten bu samimi söylüyorum. Oyuncularla ilişkilerimiz çok üst düzey bizim. Oyunculardan biz bir aile gibiyiz. Tabii bunu her sorduğunuz röportajlarda da kesinlikle bir aile gibiyiz derler ama biz öncelikle biz futbolcunun A'dan Z'ye bütün ihtiyaçlarını onlara kolaylık sağlayabilecek, işte antrenmana çıkmasından normal hayatına kalana kadar burada kolaylık sağlamak için kendi yapımızda da var bu. Çocuklarla iyi geçinmek adına, işlerini kolaylaştırmak adına her türlü fedakarlığı yapmaya çalışıyoruz. Burası soyunma odamız. Burada çocukların numaralı işte dolapları var. Kimin nerede oturduğu, mesela kaleci Okan. Okan burada. Soner'in yeri burası. Zeki Yavru onun dolabı burası. Yani bunlar artık biz e, devamlı tekrar çok tekrardan e, bilinçaltımıza yerleşmiş. Burada bir futbolcunun ne istediğini, ne isteyebileceğini, neye sinirleneceğini, işte çorabın hangisini uzun mu kısa mı, e, işte onları nasıl giyeceğini artık hayatın bir parçası olmuş.
Artı futbolcular da bize çok bir abileri de bir anneleri bir babaları, yani bir aile gibi çocuklar bize saygı gösteriyorlar, bizleri seviyorlar. Biz, biz de onları çok seviyoruz. İnşallah arkadaşlarımızla olan zaten çalıştığımız üç arkadaşız. Üçümüz de aşağı yukarı yirmi beş yirmi altı yıldır beraber çalışıyoruz. Bizden daha önce çalışan arkadaşlarımız da bir tanesi bizden bir üç dört yıl daha bir fazlalık çalışmışlığı var. Gayet iyi anlayışlıyız birbirimize. Çünkü birbirimize saygı göstermek zorundayız. Samsunspor'da bir defa malzemecilik yapmak istiyorsan önce işini benimseyeceksin. Tabii ki normal bir işte de kesinlikle öyledir. Ama bunu benimselemezsen kesinlikle yapamazsın. Arkadaşlarına keza öyle, çünkü kampa gidiyorsun, yirmi dört saat berabersin, yanında çalıştığın arkadaşlar, yani evdeki bir ailenden, eşinden, çocuğundan fazla beraber kalıyorsun. Birbirimizi sevmek zorundayız ve de seviyoruz. Sevmesek zaten yirmi yılın üzerinde beraber aynı çatı altında çalışmak biraz zor olurdu diye düşünüyorum. Gelecekte bizim yaptığımız işi, gençlerin işi daha kolay, bizim bundan sonraki çalışma. Biz çok ilkel şartlarda çalıştık. Biz mesela dağ tesislerinde ben beş buçuk sene tek başıma çalıştım. Şimdi gelecek nesil bunu yapar mı, yapabilir mi? Ha bana sorarsan bu bizim yaptığımız iş çok zevkli, çok keyifli bir iş. Bu işi bakın gelecekteki arkadaşlar için söyleyeyim. Bu işi sevmese bu iş yapılmaz. Ama biz genelde genelde seviyoruz, severek yaptığımız bir iş. Ama bazen e, senin söyleyeceğin e, bir kelime onlara inanılmaz artı motive eder. Senin mesela e, konuyu belki başka yere götürüyorum ama mesela işe geldin, başladın, antrenman saati geldi. Antrenmana çıkıyorsun ya, sen şimdi kafan aşağı düştüğünde futbolcu onu hissediyor. Geliyor hemen, sen çünkü devamlı berabersin. Devamlı e, pozitif olmak zorundasın. Samsunspor'da tarihteki en önemli noktası, ben altyapıda çalışırken, ben aşağı yukarı yine söyledim, doksan dokuzda Samsunspor'a başladım. iki bin yedi iki bin sekize kadar altyapıda e, çalıştım. Ama altyapıda çalıştığım yıllarda biz P A F takımla e, deplasmanlara gittiğimizde A takımın soyunma odalarında malzemelerini alırken orada bizde öyle bir heyecan vardı ki böyle soyunma odasına girdiğimizde elimiz ayağımız titriyor. Korkudan değil. Böyle yani heyecandan ben Samsunspor'un A takımın odasında malzemelerini taşıma gururunu yaşıyordum. Benim için A takım, ondan sonra önüm açıldı. A takıma geldim. Ya dedim hiç Süper Lig'de çalışmayacağız mı? Yani iki yıldır da işte Süper Lig'de çalışmak nasip oldu. Bilmiyorum e, ka- kaç yıl daha çalışırım. Yaşım elli iki, beş yıl mı olur, üç yıl mı, bir yarını bilemiyorum ama benim için son iki yıl Süper Lig'de, bu yılla beraber ikinci yıl Süper Lig'de çalışmamız bana göre dönüm noktamız. Çünkü hayalimdeki Süper Lig'de çalışmaktı. Onu da gördük. İnşallah daha iyi gideriz. Avrupa'da bir UEFA mı oynarız artık? Bir maçta nasip olursa bizim için dönüm noktası bunu diyebilirim.
Stadyum yeni, taraftarımız burada bizim çok duyarlı, iyi, iyi bir taraftarımız var. Yani en az on yedi bin civarında e, seyirci oynuyor. Derbi maçlarda stat full çekiyor zaten. E, donanımımız, her şeye sahibiz yani. Eski statta çok güzel maçlar oynadık. Çok güzel e, ilk e, on altı on yedi yılım eski statta geçti benim. Eski statta da çok güzel anılarımız oldu. Ama tabii ki yeni stat, yeni soyunma odaları, çalışma alanlarımız daha geniş. Seyirci e, atmosfer burada daha yoğunluk oluyor çünkü toplu olarak. Yani yeni stadyum her zaman daha e, bizim için daha e, önde geliyor. Benim açımdan Samsunspor'da dönüm noktalarından birini dersen biz iki bin on yedi on sekiz yılında yanlış hatırlamıyorsam Lig B'ye düştük. Düştüğümüzde o zaman ekonomik şartlar baya baya kötüydü. Ya düştüğümüzde dedim ki biz on yedi on sekiz yıllık bir Samsunspor çalışmışlığım var, bir hayatım var. Acaba dedim benim için Samsunspor futbol işim bitti mi? Ya da bir ya da Samsunspor'umuza bir sahip çıkacak biri olmayacak da bizim çevre illerde gördüğümüz takımlar gibi acaba biz de mi amatöre doğru gidiyoruz? Korkularını yaşamaya başladık. Yani tam böyle tam can çıkmaz derler ya tabiri caiz. Tam biz Samsunspor şeyimiz bitti, B planı ne yapabiliriz diye düşünürken şu anki başkanımız, Allah razı olsun onlardan, getirenlerden gelenden başkanımızın çok büyük emekleri bize geldi, burada sahip çıktı. Hayalini kurduğumuz Süper Lig'de bir daha çalışamayacağımız derken şu an son halimiz Süper Lig'de, iki sezondur Süper Lig'de çalışıyoruz. Benim için olmazsa olmazı, yani rüyamda görsem inanmadığım bir konuma geldik. Bizi bu, bu mutluluğu yaşatan, bize sahip çıkan, bugünlere getiren başkanımızdan Allah razı olsun. Herkese teşekkür ediyorum. Ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Samsunspor'da malzemeci, belki malzemeciyi buradakiler bilmiyorum, dışarıdaki arkadaşlar malzemeci deyince ne görüyorlar ama ben bir futbol takımıyla böyle bir görsel şölende birlikte olmak, şampiyon olduk biz burada iki sefer. İki sefer şampiyon olduk. O coşkuyu yaşadık. İki sefer final oynadık. İki sefer lig düştüm. Hep beraber bir aile ortamını burada ben size e, samimiyle söylüyorum. Doya doya aile ortamını ben burada. İyisiyle ve kötüsüyle. Benim e, bundan bir yıl önce, hatta yılbaşı birinci ayın birinde e, benim e, bir talihsizlikle yaşadım burada. Zor günler geçirdim. Burada bütün e, kırk kişilik bir futbol takımı, e, yanımızdaki mesai arkadaşlarımın e, bana destek olmaları, yanımda olmaları, inanın samimi söylüyorum, bir aile ortamından görmediğim Dostluğu, her şey gücü onlarda hissettim. Onların şimdi ben gülene kadar hiçbir çocuk, bak bunu samimi söylüyorum. Herkesin kafası aşağıdaydı. Ben bunlar, onlar öyle oldukça ben daha çok yıpranmaya başladım. Çocuklardan rica ettim hani arttı pozitif duruma geçmelerini. Sağ olsunlar, yani inanılmaz bir destek gördüm. İyi günde ve kötü günde diyeyim aile olduk. Yani kısaca bunu söyleyeyim. O yüzden yaptığımız iş çok güzel. Futbol çok güzel. Samsunspor camiasını zaten söylemeye gerek yok. Öyle o kadar.